Dün hayatını kaybeden restoran zinciri sahibi iş insanı Arif Develi, Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Develi'nin cenazesi kılınan namazın ardından defnedilmek üzere Edirne Kapı Mezarlığı'na götürüldü. Cenazeye katılan ünlü isimlerden biri olan sanatçı Orhan Gencebay, sevgili Arif Bey'in bugün cenazesine onu yolcu etmeye geldik diyerek duygularını dile getirdi.
Arif Bey bizim çok sevdiğimiz, saydığımız ve Türk halkına kendi konularında çok büyük hizmet yapan bir iş adamımızdı. Bu dünyadaki görevini fevkalade yaptı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Futbolcu Ümit Karansa, Arif Develi ile ilgili hepimize bir lokma uzatan, personeline, çalışanlarına sahip çıkan çok değerli bir abimizi, babamızı kaybettik ifadelerini kullandı.
Yani spor camiasına çok sahip çıkan, çok da yemek veren, çok futbolculara da el uzatan bir abimizdi. Eli açık, eli açık. Biz hakkımızı helal ediyoruz. İnşallah o da bize hakkını helal eder.